Merhaba değerli iş ortaklarımız. Bugün İstanbul Çekmeköy Realist Elektrik'teyiz. Kerem Bey, Realist Elektrik'i biraz tanıyabilir miyiz?
Firmamız iki bin on yılında kuruldu. Taahhüt firması olarak kurulduk. Çeşitli projelerde işlerimizi yürütüyoruz. Mimarlarla çalışıyoruz genelde. Büyük mağaza, otel, fabrika gibi projelerde çalışıyoruz. A'dan Z'ye işte data olsun, elektrik olsun, alt panolar olsun, bütün altyapıyla, üst yapıyla hepsini tamamlıyoruz.
Eleksa Elektrik olarak çalıştığınız markaları ve tercih etme sebeplerinizi bizimle biraz paylaşabilir misiniz?
Başta E A olmak üzere Schneider, Legrand, iki M Kablo bu markalarla çalışıyoruz Eleksa ile. Bunları seçmemizin nedeni de hepsi sektörlerinde öncü. Bize hızlı tedarik yapabiliyor hem Eleksa hem çalıştığı markalar. Biz daha hızlı çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Kerem Bey, bu yıl içerisinde bitirdiğimiz projelerden biraz bahsedebilir misiniz?
Projelerimizden tabii bahsedebiliriz. Kapadokya, Argos in Kapadokya'yı yaptık. Doğuş'un bir otel projesiydi. Orada E A'nın aydınlatma ürünleri olsun, kanallar olsun bunları kullandık. Daha sonra Volkswagen Arena'da yine çalışmalarımızda kanalları, E A'nın kanallarını kullandık. Schneider'ın ve Legrand'ın sigortalarını kullandık panolarında. Under Armour mağazası Vadi İstanbul'da. Orada da yine aynı şekilde E A'nın bu sefer hem kanalını hem aydınlatma ürünlerini kullandık. Türkiye geneli Domino's mağazalarını birçoğunu yaptık. Burada da yine, yine E A'nın kanallarını olsun, sigortalar Legrand'ın veya Schneider'ın bunları kullandık. Ofis projelerimiz vardı mesela. Hani ismini sayamayacağım. Birçok ofis projesinde yine E A'nın kanallarını, Legrand'ın ve Schneider'ın panosunu ve sigortalarını kullandık. Bunların, bunlar için Eleksa'yı tercih ettik. Çok da hani hızlı ve düzenli çalıştık. Güzel oldu. Biz teşekkür ediyoruz.
Kerem Bey, değerli paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz. Eleksa Elektrik olarak her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Birlikte daha nice başarılı projelerde buluşmak dileğiyle görüşmek üzere.
Biz de ziyaretiniz için çok teşekkür ederiz.